Bakmayacak mısın?
Soru mu bu?
E, kapıyı aç bari, ayıp.
Çok biliyorsun. Ömer.
Selam.
Gel. Gel. Hayırdır? Bu raporun altında benim imzam yok. Eğer bunun hesabını sormaya geldiysen cevabı bende değil. Kusura bakma.
Tam da onun için geldim. <clears throat> Önce hastaneye gittim. Senin izne çıktığını söylediler.
Evet. Bir süre. Tam olarak bu köşedeyim böyle. Kıpırdamayı düşünmüyorum.
İlginç. Çünkü hani bu izin kelimesiyle sen böyle yan yana gelince bir cümlede pek iyi durmuyor. Peki izne ayrılmanın bu dosyanın altında imza olmamasıyla bir ilgisi var mı?
Var ya da yok. Bunu neden sana söyleyeyim Ömer? Gerçekten. Ya sen bana mesela her şeyi söylüyor musun? Mesela ben sana sorayım, sabahleyin Kuzey'i almışsın, adliyeye çağırtmışsın. Bana hiç fikrimi danışmamışsın. Mesela değil mi? Sen bana soruyor musun?
Ben senin arkandan iş çevirmiyorum. Sadece o Huzur geldi.
Hı hı.
İşte senin arkandan atıp tuttu. Hani Kuzey'i çağırdım. Babasıyla aynı fikirde mi? Yani onun dediklerini destekliyor mu diye bir kontrol etmek istedim.
Peki destekliyor olsaydı ne değişirdi mesela? Ne olurdu ya da? Yani Kuzey benim için düpedüz şizofren deseydi ne yapardın benim için, soruşturma açar mıydın mesela?
Ben başımıza bir şey gelmesin yani sen zor durumda kalma diye dinlemek istedim Kuzey'i.
Kanunları çiğnemek pahasına.
Ya senin güvenini kazanmak için benim kırmızı ışıkta mı geçmem gerekiyor? Ha? Ya da ne bileyim kendimi mi değiştireyim, ne yapayım?
Tamam. Peki. Madem buraya kadar gelmişsin konuşmak için, ben sana bir kahve yapayım. Ayrıca benden çok daha önemli bir mesele var seninle konuşmam gereken.
Neymiş?
Huzur saklı. Kuzey'in babası. Bu adam Kuzey için çok tehlikeli Ömer. Çok hem de. Bana yardım edebilir misin? Bakalım, hadi gel. Kahve koyayım sana, sade mi?
Sen şu adi şerefsize bak ya. Ya kimin aklına gelir çocuğuna ilaç verip kumar masasına oturtmak?
Kötü.
Ya şeytan duysa bunu, adamın önünde düğmelerini ilikler.
Ne adaletsiz değil mi? İnsanlar anne baba olmayı seçebiliyorlar. Ama çocuklar anne babalarını seçemiyor işte.
İşte adalet diyorsun ya işte. Orada devreye giriyor. Biz de onun için varız. Yasalar insanlar için. Ben şu şerefsize bir uzaklaştırma çıkartayım. Yarın Sibel'le konuşayım da.
Hiçbir işe yaramaz. Boşuna uğraşma. Gerçekten. Kuzey'i babasının ona zarar vereceğine ikna etmediğim sürece hiçbir işe yaramaz. İkisi de umursamaz uzaklaştırma kararı çıkarsan da.
O da doğru.
Bilmiyorum, belki de benim kabul etmem gerekiyor artık Ömer. Yapamadım yani, başaramadım. Yani ben daha çocuğu ikna edemeden o şuursuzun eline teslim ettiler çocuğu. Hiçbir şey yapamadım. Koruyamadım, beceremedim. Hoş ben bu hayatta neyi becerebildim? O da tartışılır da.
Ya acaba sen kendini fazla mı yükleniyorsun?
Nasıl?
Her şeyi kendi başına yapamazsın ki Nilüfer. Yani sonuçta süper kahraman değilsin. Ayrıca ben bu Kuzey'le ilgili sana defalarca sordum, yardım edebileceğim bir şey var mı dedim. Ama iş işten geçtikten sonra anlatıyorsun şimdi bana. Anladım. Hayat boyu tek tabanca olmaya alışmışsın.
Ömer, ben bu hayatta her şeyi tek başıma yaptım. Alışık değilim yardım istemeye. Bilmiyorum.
Şimdi ben yani öyle yanlış anlama, senin alanına girmek de istemem ama
Gir bakalım.
yardım istemekten korkmak, bir gün yarı yolda bırakılmak kaygısına olabilir mi?
Savcı Ömer Atakan'a on puan o zaman.
Vallahi.
Hı-hı.
<laughs>
Olabilir tabii. Neden olmasın? Marcus Aurelius'un bir lafı var. Tam böyle bana dikilmiş gibi geliyor. Çok dimdik durmalısın. Kimse ayakta tutmamalı seni diyor. Çok ben gibi.
Sen yine de o Markus'a de ki, insanlar bazen düşebilir de. İnsanız ya. İşte orada kaldıracak birinin olması önemli.
Markus'a mı söyleyeyim bunu?
Benim adliyeye gitmem lazım. Sen böyle kal. Hiç bozma. Sakın kalkma, tamam? Hadi görüşürüz.
Sana on santim yaklaşmaya bile korkar oldu adam. Ne oldu? Bravo.
Böyle daha iyi. Çok daha iyi. Onun için. Sen de bunu kabul mü etsen artık? Beni de zorlamasan.